Unit 18. Word list. Chamber. Chamber isim olarak kullanılmış. A chamber is an old word for a bedroom. Chamber dediğimiz kelime oda, hazne, yatak odası olarak anlamlara geliyor. Eski bir kelime. A chamber is an old word. O eski bir kelimedir. For a bedroom. Yatak odası için kullanılan eski bir kelimedir. The girl was tired. Kız yorgundu. She went to her chamber for a nap. Kısa bir uyku için, uyuklama için, şekerleme için o kendi yatak odasına gitti diyor. Deny. Reddetmek demek. To deny something, bir şeyi reddetmek demek is to say it is not true. Bir şeyi reddetmek demek, söylemek demektir. It is not true. Onun gerçek olmadığını söylemek demektir diyor. The boy denied that he broke the window. Erkek çocuk reddetmiş. Neyi? That he broke the window. Pencereyi kırdığını, onun kırdığını, pencereyi kendisinin kırdığını reddetmiş. Bunu söylüyor. Document, doküman demek. Anlaşma anlamında da kullanılıyor. Doküman demek. A document is an official piece of writing. Diyor ki resmi bir yazışma parçasıdır. Resmi bir yazışma parçasıdır. Doküman dediğimiz şey. He was given an official document proving he was a citizen. Ona diyor verilmişti. Ne verilmişti? An official document. Ona resmi bir evrak, resmi bir doküman verilmişti. Ne yapıyor bu doküman? Proving he, kanıtlıyor. He was a citizen. Ona vatandaş olduğunu kanıtlayan, vatandaş olduğunu gösteren bir resmi evrak verilmişti diyor. Emphasize, vurgulamak demek. To emphasize is to give importance or attention to something. Emphasize demek, vermek demektir. Önem vermek demektir. Or attention ya da dikkat. Dikkat ya da önem vermek demektir. To something, bir şeye. Bir şeye dikkat ya da önem vermek demektir. Emphasize. She emphasized the key points by circling them in red ink.
O kız vurgulamış the key points, anahtar noktaları, önemli noktaları, anahtar noktaları, püf noktaları diye çevirebiliriz. Vurgulamış. Nasıl vurgulamış? By circling them, onları yuvarlak içine alarak, neyle? In red ink, kırmızı mürekkeple onları yuvarlak içine alarak anahtar noktaları vurgulamış. Fever, ateş demek. Ateş derken vücut sıcaklığının artması anlamındaki ateş. A fever is a high body temperature. Fever dediğimiz şey yüksek beden sıcaklığıdır, ısısıdır. That people get when they are sick. İnsanlar, onlar hastalandığında insanların sahip olduğu, insanlarda olan yüksek vücut sıcaklığıdır. Lydia had a high fever, so she didn't go to school. Lydia yüksek bir ateşi vardı. Lydia'nın yüksek bir ateşi vardı. Yüksek bir ateşe sahipti diye çevirmiyoruz. So bu yüzden she didn't go to school. O okula gitmedi diyor. Flu. Flu grip demek. The flu is a type of sickness. O bir hastalık türüdür. That makes you feel. Öyle bir hastalıktır ki makes you feel weak. Seni zayıf hissettirir. Seni zayıflatır, sana zayıf hissettirir. Or your body hurt ya da vücudunda acı hissettirir. Vücudunu acıtır ya da vücudunu zayıflatır veya seni zayıf hissettirir diyor. Since he had the flu, he felt miserable. O grip olduğundan dolayı zavallı hissetti. Kendisini bedbaht hissetti, kendisini acınası hissetti diye çevirebiliriz. Buradaki since'i sebebiyet anlamında çevirdik. Freeze, donmak. To freeze is to become very cold. Donmak demek, olmak demektir. Very cold. Çok soğuk olmak demektir. If you don't wear your coat in winter, eğer kışın montunu giymezsen, you will freeze, donarsın, donacaksın. Gesture. Gesture, jest demek. Türkçe'de jest olarak kullanılıyor. A gesture is a movement. O bir harekettir. Of the hands or body. Bir elin ya da ellerin ya da vücudun yaptığı bir harekettir. Vücudun hareketidir diye çevirmiş. My teacher makes a lot of gesture when she speaks. O öğretmenim konuştuğu zaman birçok jest yapar. Interrupt, ara vermek, kesmek, Durdurmak gibi anlamlara geliyor. To interrupt is to briefly stop. Interrupt dediğimiz şey özetle durdurmak demektir. Someone, birisini durdurmak demektir. When they are doing something. Onlar bir şey yaparken birilerini durdurmak demektir kısaca. My mother interrupted me when I was trying to listen to music. Annem beni durdurdu. Annem beni durdurdu when I was trying to listen to music. Ben müzik dinlemeye çalışırken. Ben müzik dinlemeye çalışırken annem beni kesti, annem beni durdurdu diyor. Last. Last devam etmek, sürdürmek anlamına geliyor. To last is to continue or go on for an amount of time. Last dediğimiz şey to continue, devam etmek demektir. Or go on, bu da devam ettirmek demek aynı. For an amount of time, bir süre boyunca, bir süre miktarınca, bir süre miktarı boyunca devam etmek, devam ettirmek demektir. The football match lasted for nearly 2 hours. Futbol maçı yaklaşık olarak 2 saat sürdü diyor. Likeness, benzerlik demek. Likeness means to state of being like. Benzer olmayı ifade etmek için kullanılır diye çevirebiliriz. Veya likeness anlama gelir. To state of being like. Bir şeye benzer olmayı ifade eder. Or resemblance ya da bu da benzerlik demek. Bir şey gibi ya da bir şeye benzer olmayı ifade anlamına gelir. Michael bears a strong likeness to her older sister Kate. Bears likeness to ile kullanıldığında bir şeye benzemek, andırmak anlamına gelir. Michael bears likeness to diyor. Burada da araya bir güçlü şeyini almış, zarfını almış. Michael bears, Michael andırıyor, a strong likeness, büyük bir benzerlikle andırıyor. Büyük bir benzerlikle andırıyor. Büyük bir benzerlikle ona benziyor. To her older sister Kate. Onun büyük kız kardeşi yani ablası Kate'e büyük bir benzerliği var. Büyük bir andırmayla andırıyor diye çevirebiliriz. Moreover. Moreover means besides. Bununla birlikte, buna ek olarak, ayrıca gibi anlamlara geliyor. Moreover means besides or in addition to something. Bir şeye ek olarak gibi bir anlamı ifade ediyormuş. Adverb olarak kullanılmış, yani zarf. It is cold outside. Dışarısı soğuk. Moreover, buna ek olarak the wind is very strong. Ayrıca rüzgar da çok güçlü diyor. Perspective. Perspective açı demek. Burada isim olarak kullanılmış.
A perspective is the way you think about something. Perspektif, perspektif olarak da kullanıyor aslında Türkçe'de. A perspective, perspektif demek is the way, o yoldur, you think about something. Bir şeyleri düşünme biçimindir. Bir şeyleri düşünme yoluna perspektif denir. The man's speech, adamın konuşması, gave me a new perspective on our country. Adamın konuşması bana ülkemiz hakkında yeni bir perspektif kazandırdı veya verdi diyebiliriz. Rational, rasyonel demek. When something is rational, eğer bir şey rasyonelse, it is normal or practical. O normaldir ya da pratiktir. It is hard to think in rational way when you are scared. Korktuğun zaman zordur. Ne zordur? To think in a rational way. Mantıklı, rasyonel bir şekilde düşünmek korktuğun zaman zordur diyor. Recover, iyileşmek demek. To recover is to go back to normal after something bad happens. İyileşmek demek, düzelmek demek. To go back, geri dönmek demektir. To normal, normale dönmek demektir. After something bad happens. Kötü bir şey olduktan sonra normale dönmek demektir recover. I hope the city will recover soon after the flood. Umuyorum ki şehir selden sonra kısa süre içerisinde düzelecektir diyor. Rely. Rely dayanmak demek. Onunla kullanılır genelde. Rely, to rely on something. Bir şeye dayanmak demek. Or someone veya birisine. Is to trust, ona güvenmek demektir. Or depend on them ya da onlara dayanmak demektir. Dayanmak, güvenmek anlamlarına geliyor. The boy relied on his older brother to help him. Çocuk, erkek çocuğu relied on his older brother, abisine güvenmiş, to help him, ona yardım etme hususunda abisine güvenmiş. Shock. To shock, şok şaşırtmak, şok etmek anlamında, sarsmak anlamına geliyor. To shock people, insanları şok etmek, insanları şaşırtmak is to surprise them, onları şaşırtmak demektir. The man was shocked by the news. Adam haberlerle şoka uğradı. Haberler tarafından şok edildi. Haberler tarafından şaşırtıldı ve haberlerden dolayı şaşırdı diyebiliriz. Shy, utangaç anlamında kullanılıyor. When people are shy, insanlar utangaç olduklarında, insanlar utangaç ise they are nervous, onlar kaygılıdır. Around people strange to them. Onlara yabancı olan, etrafındaki onlara yabancı olan insanlar için kaygılıdır. Onlardan dolayı tedirgindir diyor. The girl was too shy. The girl was too shy.
Kız çok aşırı utangaçmış. To try out for the play. Oyun seçmelerine katılmak için. Try out for play, oyuncu seçmelerine katılmak veya seçmelere katılmak anlamına geliyor. Oyuncu seçmelerine katılmak için çok utangaçtı diyor. Stare, bakmak, dik dik bakmak, uzun süre bakmak anlamlarında kullanılıyor. Gözünü dikmek anlamında kullanılıyor. To stare at something, bir şeye bakmak demek. Is to look at it for a long time, uzun bir süre boyunca ona bakmak demektir. The young couple stared in each other's eyes. Thus. Thus means as a result. Sonuç olarak anlamına gelir. For that reason veya bu sebeple gibi. Yani böylelikle, böylece, bu şekilde, bu sebeple gibi, şu şekilde gibi anlamlara geliyor. The sun was shining. Güneş parıldıyordu. Thus, bu sebeple I wore my sunglasses. Bu yüzden güneş gözlüklerimi giydim. Yani güneş parıl parıldı, güneş vardı. Ve bu yüzden güneş gözlüklerimi taktım diyor. Metne geçersek. Prince Sam. Sam's mother cooked at the Royal Palace. Sam'in annesi kraliyet sarayında yemek yapıyormuş. Aşçıymış diye de çevirebiliriz. One day, bir gün, he went to work with her. Sam went to work, çalışmaya gitti, with her, annesiyle beraber çalışmaya, annesinin yanında çalışmaya gitmiş. She emphasized that he should stay in the kitchen. Annesi vurgulamış. Neyi? He should stay in the kitchen. Mutfakta kalması gerektiğini, kalmasını söylemiş. Bunu vurgulamış. But Sam was bored. Ama Sam sıkılmış. Thus, bu sebeple he decided to look around. O etrafa bir bakılmaya karar vermiş. Etrafa bir bakmaya karar vermiş. He went around a corner. O köşeye doğru gitmiş. Around a corner. Around a corner. He went around a corner. Bir köşeyi döndü. It shocked him to see a boy. Bir erkeği, bir erkek çocuğu görmek onu şok etti, onu şaşırttı. Öyle bir erkek çocuğuydu ki who had a strong likeness to him. Kendisine çok güçlü bir benzerliği sahip olan bir erkeği görmek onu şaşırttı. Sam soon recovered. Sam kısa süre içerisinde kendine geldi. The other boy stared at him. Diğer çocuk kendisine dik dik bakıyordu, kendisine bakıyordu.
Then he spoke, "Come with me." Sonrasında o ona benimle gel dedi. He needed to be rational. O rasyonel olmalıydı. O rasyonel olmaya ihtiyacı vardı. But he couldn't deny that he wanted to go. Ama o reddedemedi. He wanted to go. O gitme isteğini, kendisinin gitme isteğini reddedemedi. So he followed the boy to a chamber. Böylelikle o çocuğu takip etti. To a chamber, bir yatak odasına kadar takip etmiş. I am Prince Bertram. Ben Prens Bertram'ım. The boy said. Çocuk böyle demiş, erkek çocuğu. Sam felt shy talking to a prince. I am Sam. Sam prensle konuşurken utangaçtı. Sam felt shy talking to a prince. Sam utangaç hissediyordu prensle konuşurken. I am Sam. Ben Sam dedi. Trade places with me, the prince said. Benimle yerleri değiştir. Benimle yerleri değiş tokuş yap. Benimle yerleri takas et, dedi prenses. We can't. My mother will kill me. Annem beni öldürür, yapamam. Moreover, buna ek olarak hatta I don't know anything about being a prince. Bununla beraber bir prens olma hakkında herhangi bir şey bilmiyorum. Prens olma hakkında hiçbir şey bildiğim yok demiş. No one will find out. The prince interrupted. Tam konuşurken prenses araya girmiş ve kesmiş konuşmasını. No one will find out. Hiç kimse anlamaz. Hiç kimse farkına varmaz demiş. We look the same. Biz aynı gözüküyoruz. And even our gesture are the same. Aynı zamanda bununla birlikte hatta bizim jestlerimiz, bizim hareketlerimiz de aynı. It will only last for a week. Ayrıca sadece bir haftalığına olsun bu. Yani bir hafta sürecek. Ayrıca bu sadece bir hafta sürecek. Sam said okay. Sam bunu kabul etmiş. Tamam demiş. Soon, kısa süre içerisinde Sam's perspective on being a prince changed. Kısa süre içerisinde Sam'in perspektifi, Sam'in bakış açısı on being a prince, prens olmaya dair bakış açısı değişmiş. He spent most of his day signing royal documents. O gününün büyük bir kısmını, çoğunluğunu ne yapıyormuş? Geçiriyormuş. Signing, imzalayarak royal documents. Kraliyet dokümanlarını, kraliyet evraklarını imzalayarak geçiriyormuş günün çoğunu. At night, akşamları the prince's chamber was cold ve Prens'in yatak odası akşamları soğuk oluyormuş. He thought he was going to freeze or get sick with a fever or the flu. Ve bu yüzden o düşünmüş kendisinin donacağını veya hasta olacağını düşünmüş. Neyle? Yüksek ateşle ateşinin çıkacağını düşünmüş diyebiliriz. Yüksek ateşi çıkacağını, ateşleneceğini veya donacağını veya grip olacağını düşünmüş. He was happy when the week ended. O mutluymuş hafta bittiğinde, o hafta bittiğinde mutluydu. So was the prince. Aynı şekilde prens de. I didn't know how to do anything, the prince said. Prens demiş ki, I didn't know how to do anything. Hiçbir şeyi nasıl yapacağımı bilemedim. Hiçbir şeyin nasıl yapılacağını bilemedim. I have always relied on my servants to do everything for me. I have always relied. Ben her zaman güvenmiştim. On my servants, hizmetlerime, hizmetkarlarıma güvenmiştim. To do everything for me. Ben hizmetkarlarımın her şeyi benim için yapmalarına alışmıştım, dayanmıştım, güvenmiştim diyor. I think I like being a regular person, Sam said. Sam demiş ki ben sıradan bir insan olmayı seviyorum. Sevdiğimi düşünüyorum. Bence ben sıradan bir insan olmayı seviyorum diye de çevirebiliriz. Being a prince isn't fun. Prens olmak eğlenceli değil. So they both returned to their normal positions. Dolayısıyla onların ikisi de kendi normal, kendi pozisyonlarına, kendi durumlarına, kendi konumlarına geri döndüler. And enjoyed their lives more than before ve daha öncesinden çok daha fazla kendi hayatlarından zevk almaya başladılar. Kendi hayatlarını daha beğenmeye, daha ondan zevk almaya başladılar diyor.